Bedelini de eğer şuraya kaydırdığımız... Kemal Beyler geldi. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nermin Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle geçin. Sizleri de buraya kadar yorduk ama inanın geldiğinize değecek.
Hiç şüphem yok. Maşallah bu genç yaşınızda çok büyük projelere, çok büyük başarılara imza attınız. Takdirle karşılıyorum sizi.
Teşekkür ederim. Sizin gibi değerli destekçilerimizin sayesinde. Ama yeni proje daha da heyecanlandırıyor bizi. Bu proje hayata geçtiği zaman bizden burs alan öğrenciler yurt dışında da eğitim imkanı bulacak.
Bak şimdi daha çok ilgimi çekti. Hadi başlayalım. Dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Yurt dışından da bir misafirimiz gelecek. Gelsin başlayalım.
Barkovizyonda bir problem var efendim.
Nasıl yani? Daha önce bakmadınız mı?
Baktık ama bir problem oluştu.
Neyse, bir an önce halledin.
Peki efendim.
İyi günler. Emre Sayar burada mı?
Siz Emre Bey'in misafirisiniz sanırım. 215 numarada sizi bekliyor.
Nasıl yani? Odada mı bekliyor beni?
Evet, sağdaki koridordan ilerleyebilirsiniz.
Sapık herif. Bir de odada bekliyormuş beni. Bekle sen bekle. Geliyorum şimdi.
Barkovizyon sıkıntısı çözülene kadar dilerseniz ben size kısaca projeden bahsedeyim. Dediğim gibi bu proje hayata geçtiği zaman bizden burs alan öğrenciler yurt dışında da eğitim imkanı bulacak. Ayrıca biz projeyi bir adım ileri taşıyarak yurt dışında kalan öğrencilerimizin konaklama sorunlarını çözmeyi de planlıyoruz.
Elektrik gitti.
Ben hemen hallediyorum. Elif?
Şuna bak ya. Bir de ışıkları kapatmış. Ne sandın sen beni? Elbise göndermeler, otel odalarına çağırmalar.
Elif sen ne saçmalıyorsun?
Hiç anlamıyor numaralarına yatma. Kızlara kurduğunuz tuzaklardan bahsediyorum Emre Bey. Yok vakıfmış da, yok bursmuş da. Ama bitti. Bu sefer sert kayaya çarptınız. Herkese rezil edeceğim sizi. Bu yaptıklarınızı herkes öğrenecek.
Emre Bey merhaba. Vakıftan beni buraya yönlendirdiler ama biraz geç kaldım sanırım. Kusura bakmayın.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.